Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte restoran oyunu oynuyoruz. Zıplıyor, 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 zıplıyor. <laughs> Hemen yerimize gidelim bakalım. Ne yapıyorum? <laughs> Yeni yer yapalım. Püş. <laughs> Salladım ama. Ha. İlk param var bayağı. Bakın arkadaşlar, tamam.
Daha yüksek sesle konuş.
Evet arkadaşlar, şu an yardım.
<laughs>
6 liraya bir şey var. Çıldırdım valla.
Oyunundan biraz bahsetmek ister misin Deniz?
Evet, şu an birini işime aldım bak. Şu an duruyor.
Müşteriler geliyor mu?
Geldi geldi bak, Noel kişi geldi. <laughs> Aa, geçin buraya efendim. Ha. Noel Baba geldi. Gerçekten bu ne ya? Noel Baba geldi. Bu arada arkadaşlar oyunda Ikea diye yer var. İki kişi için masa yaratıldı. Meme meme. Vallahi kız bende çalışıyor ya. Ikea'ya gidelim. Ikea'ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ikea burada. Burada her türlü şey var. Kapı yok. Bazıları bahçede yapmış. Ben daha onu...
Hadi görüşürüz o zaman. Bu oyun hakkında ne anlatmak istiyorsun? Oyunu mu tanıtmak istiyordun?
Arkadaşlar <laughs> bu oyunun adı restoran yapıyorsun böyle.
Hı hı.
Bunun biri vardı. Ben onu bilmiyorum. İkisine giriyorum. Yani çok bir şey yok.
Yani.
Oyunda müşteriler geliyor.
Hı.
Sen onlara cheeseburger hazırlıyorsun. Köfte hazırlıyorsun.
Bir sürü şey.
Siparişleri alıp yapıyorsun. Sonra onlar yiyor, para kazanıyorsun. Sonra eleman alabiliyorsun yanına. Aşçı ustası ya da servise usta. Onlar yemekleri götürüyor. Sen sadece izliyorsun, değil mi? Evet, güzel oyun.
Sen bu oyunu bize oynayacak mısın sürekli?
Evet.
Oynayacağız ya.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
<laughs> Kanalına abone olsunlar mı Denizciğim?
<laughs> Takılı kaldım arkadaşlar ya. Bizim şurada bir saat vardı. Takılı kalıp duruyorum ona ya. Gıcık tuttum.
Hadi görüşürüz o zaman Denizciğim.
Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada yakında benim yeni bir kanal açacağım ben kendime ya.
Kendine has olsun istiyorsun değil mi?
Bu arada bundan sonra Roblox videoları bol bol gelecek.
Good, good. Good Deniz, good.
<laughs> O ne demek?
İyi.
Tamam.